Ve Medeniyetler Sofrası'nın yıldızlarından bir tanesi Mami, yani Muhammed Bilgi.
Bana diyor.
Ma Mami'cim, e, inanıyorum şampiyon olacağımıza. Sence turnuva ne olur? Turnuvanın finalinde kiminle karşılaşırsınız?
Evet, güzel soru. Benim e, favorilerimden olan bir takım bugün galip geldi.
Hangisiydi o? Vamos.
E, Vamos. Ama e, hiç e, bizden iyi olduklarını düşünmüyorum. Turnuvanın iyisiyiz. Sadece birazcık dinamo ve dinamizm, skor üretmemiz gerekiyor.
Peki e, gol kralı sizin takımdan çıkar mı? Çıkarsa kim olur?
Yani bizim takımdan gol kralı bekliyorum açıkçası.
Benim adayım Fikret Yazıcı.
Fikret Yazıcı diyorsun. Ben de artı bir Mustafa Duyar diyorum.
Ve kimdir? Oo. Ve turnuvanın en iyi kalecilerinden bir tanesi Sado.
Teşekkür ediyorum.
Evet, Saadettin Bey buyurun.
Evet. Ve orta sahanın yıldızı Abdullah Yıldız.
Kaptanımızın dediği gibi sağlık,
Sıhhat.
sıhhat bozulmadan daha centilmen, daha düzeyli top oynayalım.
<laughs> Oruç namaz önemli.
Hadi beyler, hadi dışarı hadi.
İnşallah e, bizim için hayırlısı olur.
Ha.
Kaynaşma adına çok güzel bir turnuva olsun inşallah.
Finalde rakibiniz kim olur?
Vamos büyük bir ihtimal.
Vamos.
Evet, e, ben e, ünlü düşünür Memoş'un mükemmel bir sözüyle, mükemmel bir sözüyle söze girmek istiyorum.
Abdullah, buyur. Bundan bahsediyor.
Her oyuna başlarken içinden geçmeli mi normal mi diye sorar. Biz takım olarak içinden geçmeli metodunu seçiyoruz.
Evet. Oo, çok iddialısınız.
Çok iddialıyım. E, Vamos, Başak City fark etmez. Hatay Medeniyetler kayıpsız şampiyon.
Çok teşekkür ederim. Sen ne diyeceksin yavrum?
Evet arkadaşlar, ismimi söyleme gerek yok. Ben Vurucular Grup Başkanı. Ayrıca arkamda görüyorsunuz, merhaba.
Memoş, great name.
Ben alacağım anahtarı. Öncelikle bütün takımlara başarılar diliyoruz. Tabii ki yani bu turnuvanın tek favorisi biziz. Bizden sonra gerisi figürandır biliyorsunuz yani.
Aa, bunlar yayınlanacak biliyorsunuz değil mi?
Yani bizim yanımızda.
Sonra rezil olmayın.
Tabii tabii yani geri kalan takımlar bizim yanımızda oynar işte. Onlar üçüncülük, dördüncülük mücadelesi verir. Biz zaten garanti şampiyonuz da biz yine de mütevaziyen yani çıkıp maçımızı yapacağız tabii ki de.
Oynayacaksınız. Mustafa Kara ne düşünüyor turnuva hakkında?
Bunun haricinde diyecek bir şey yok yani.
Mustafa Kara, sen oynuyorsun.
Takımımızın en
Kesinlikle kendimize rakip kimseyi görmüyoruz ama İsmail Binici'nin eksikliğini herhalde bu maçta göreceğiz.
İşte, evet ya, o gelmedi o.
yani İsmail, evet İsmail Binici'nin olmayışı bu maçı farklı kazanacağımız anlamına geliyor. İyi ki yok. İsmail Binici gelmediği için çok teşekkür ediyorum. Ve Mustafa Güzel'e teşekkür ediyorum. Evet Mustafa Güzel.
Ve turnuvanın gol kralı adaylarından
Öyle bir estağfurullah lütfen Mehmet.
Mustafa Duyar ve orta sahanın en önemli
Biz, biz birlikteyiz her zaman.
Evet.
futbolcularından sevgili kardeşim Mehmet.
Daha önce daha önce kupa üçlümüz var. Tabii bunu e, büyüdük artık biraz.
Evet.
Gördüğün gibi. Gördüğün üzere.
Biraz da kilo almış.
Büyümedik, büyümedik. Yapacak, yapacak bir şey yok.
<laughs> Rakip, tamam, size son tek bir soru
Tecrübemizi konuşturmaya çalışıyoruz.
Evet.
soracağım, sonra çıkabilirsiniz çünkü maçınız başlamak üzere. Turnuvada finalde rakibiniz kim olur?
Şampiyon
Ya biz olmayı tabii ki de istiyoruz.
şampiyon siz olursunuz diye düşünüyoruz.
Olacağız da olacağız. Ya Vamos, Vamos olacak gibi gözüküyor ama tabii futbol bu.
Rakibiniz kim olur? Vamos mu? Lulubey mi? Bu ilk hafta bu arada arkadaşlar.
Ee, evet ilk hafta
İnşallah finale çıkarız.
Evet, sağ salim.
uzun bir maraton.
Eyvallah.
Teşekkür ederim hepinize. Bol şans.